Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle para kazanma konusunu konuşacağız. Para hayatımızda önemli bir rol oynuyor. Bu videoda hem internetten hem de geleneksel yollarla nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İnternet sayesinde artık evimizden bile para kazanabiliyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bilgisayarımız veya telefonumuzla ek gelir elde etmek mümkün. Peki internetten nasıl para kazanılır? İşte size birkaç örnek. Freelance çalışmak, yazarlık, çeviri, tasarım veya programlama gibi yetenekleriniz varsa, freelance platformları tam size göre. Upwork, Fiverr ve Bionlook gibi sitelerde yeteneklerinize uygun işler bulabilirsiniz. E-ticaret, kendi ürünlerinizi veya başkalarının ürünlerini internette satarak para kazanabilirsiniz. Kendi e-ticaret sitenizi kurabilir veya Trendyol, Hepsiburada, N on bir gibi büyük platformlarda mağaza açabilirsiniz. Online eğitim. Bir konuda uzman mısınız? O zaman bilginizi başkalarıyla paylaşarak para kazanabilirsiniz. Udemy, Coursera ve Skillshare gibi platformlarda online kurslar veya webinarlar düzenleyebilirsiniz. Sosyal medya yönetimi. Sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor musunuz? O zaman markaların veya kişilerin sosyal medya hesaplarını yöneterek para kazanabilirsiniz. İçerik oluşturabilir, reklam kampanyaları yönetebilir ve hesapların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İnternetten para kazanmak harika bir seçenek. Ancak geleneksel yöntemleri de unutmayalım. İşte size birkaç fikir: el yapımı ürünler satmak. El becerilerinize güveniyor musunuz? Kendi yaptığınız takıları, sabunları, çantaları veya diğer ürünleri Etsy, Instagram veya yerel pazarlarda satabilirsiniz. Evcil hayvan bakıcılığı. Hayvanları seviyorsanız, evcil hayvan bakıcılığı yaparak para kazanabilirsiniz. Çevrenizdeki insanların evcil hayvanlarına geçici olarak bakabilir, onları gezdirebilir veya beslenmeleriyle ilgilenebilirsiniz. Özel ders verme. İyi olduğunuz bir ders varsa, öğrencilere özel ders vererek ek gelir elde edebilirsiniz. Matematik, fizik, kimya gibi derslerin yanı sıra müzik, resim, yabancı dil gibi alanlarda da özel ders verebilirsiniz. Organik ürün yetiştirmek. Bahçeciliğe meraklıysanız, kendi organik ürünlerinizi yetiştirerek satmayı düşünebilirsiniz. Domates, salatalık, biber gibi sebzelerin yanı sıra, aromatik otlar veya çiçekler de yetiştirebilirsiniz. Ürünlerinizi yerel pazarlarda, manavlarda veya komşularınıza satabilirsiniz.
Peki, para kazanmak için nelere ihtiyacımız var? İşte size iki sihirli kelime: azim ve yaratıcılık. Başarıya ulaşmak için çok çalışmak ve yılmamak gerekiyor. Unutmayın, hiçbir başarı kolay elde edilmez. Sabırlı olun, kendinizi geliştirin ve yeni şeyler denemekten korkmayın. Bir yöntem sizin için uygun olmayabilir, ancak başka bir yöntemde büyük başarı elde edebilirsiniz. Önemli olan, pes etmemek ve yeni fırsatlar aramaya devam etmektir. Unutmayın, başarıya giden yol iniş çıkışlarla doludur. Başlangıçta zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ancak pes etmediğiniz sürece hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Kendinize inanın, yeteneklerinize güvenin ve hayallerinizin peşinden gidin. Artık para kazanmak için birçok farklı yol olduğunu biliyorsunuz. Şimdi sıra sizde. İlk adımı atın ve sizin için en uygun yöntemi deneyin. Unutmayın, en önemli şey başlamaktır. Bol şans.